Evet, Milano'yu tamamlamıştık. Şimdi de sırada Sydney'deyiz. Gidelim bakalım Sydney'de bizi ne bekliyor?
Where is this bloke?
He said he'd be here by now.
Kimi bekliyoruz?
I think that's him.
Hey, sorry we're late. Filming went long this morning.
Vay Ed.
<laughs> Ed van Gils, how are you?
Nice to meet you.
Nice to meet you.
If you're still working, we can just hang about a bit till you're done.
No, no, no. We could shoot the game right now.
Bu Ed geçen sene de vardı galiba ya. Yanlış, yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Yeah, no problem.
Okay, we'll, we'll go get set up.
That's Ed Van Gils, man. His team can hold on to the ball forever. Ah, this won't be easy.
Just don't give them the time, yeah? Be tough in every tackle.
Got some time before they're ready. Warm up.
Bence de biraz ısınalım. Pas antrenmanı. Olur. Başlayalım. Antrenman önemli arkadaşlar. Kendi gelişimimiz, takımımızın gelişimi için çok çok önemli. Elde var bir yer. Ops. Dışarı gitti. Süper. Hadi be. Olsun. Ve finish. A ile bitirdik. Mükemmel. Sonuç ile bitirdik. Güzel. Devam edelim. Mavi parmak ter arası terlik. Olsun. Terlikte de oynarız. Evet. Şut antrenmanı. Elde var bir.
Aa, dışarı vurduk lan. Ulan yine dışarı vurduk. Bizden galiba. Yes. Güzel. Şöyle güzel. Bir tane sen at. Bravo. Bravo. Olsun, güzel. Olmadı be. C. Bu, bunu kabul edemem. O geçmiştim adam ama. Şu bir. Pardon, yanlış hareket yaptım. Neyse ki bir gol de attık. Son kez deneyeceğim yine. Demin bazı basit hatalar yaptı çünkü. Şu bir. Şu iki güzel. Üç güzel. Hop. Gel bakayım dostum. Bu da dört güzel. Lan. Heh, lan bendeydi top ya. Ulan be. Aga A yapacağım ya. İyice kızdırdınız lan beni. Gelin lan buraya. Şu iki. Üç. Dört.
beş. Hops lan topu kaptırdım. Ah be. Neyse. A yaptık galiba. Güzel. Devam edelim. Top aldım. Kontra olmadı mı? Niye olmadı lan? Hop. Top aldım. Böyle, yani böyleymiş. Anladım şimdi ha. Güzel. B mi? Dur bir tane daha oynayayım bari de. Hemen <clears throat> yaparız bunu muhtemelen. Buna yetişemedim. Geçmedi. Aşağı atacak. Aldım topu. Bir kontra atak ve gol. Bir kontra atak daha. Vuruş ve gol. Ah be. Neyse A oldu zaten, sorun yok. Lan yanlış yere gittim. Pardon pardon pardon.
Üf. Ne goldü be. Lan. Herif resmen arkamıza attı. Neyse. Surf zamanı short. Devam edelim. Hedef antrenmanı. Rakibinden daha fazla puan kazanmak için topu işaretli oyuncuya gönder. Tek top paslar ekstra puan kazandırır. Olur, sıkıntı yok. Ha. Dur. Bir dur lan, anlamadım daha. Çok kötü oldu ya, dur. Bir dakika. Şu bir. O değil lan, şuna. Şuna. Şu, pardon. Şuna. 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 Buna. Hop, oraya değil lan, şuraya önce. Ondan sonra buraya. Yine mi kötü ya? <clears throat> Oğlum yanındakiler nasıl yapıyorlar? Bir bakayım onlara bir dakika. Oğlum herifler bekliyor. Ben bekleyince de ben anladım meseleyi. Dur şöyle olacak. <clears throat> Hızlı yapayım derken ee, şey yapıyoruz. Diğer adamlar attığımız için bonus puan olmuyor. Dur lan, yapsan oğlum. Şöyle yapacağız. Biraz yapabiliriz biraz daha ama. Hop bak, şunu yapmamamız lazım bak. Hops, o değil lan. <clears throat> Dur dur, becereceğim ben bunu.
Ay ona değil be. Bak ona değil oğlum ya. Siz niye yan yana duruyorsunuz ya? Çekil. Bak. Bak kırmızıda bak seni döverim bak seni kadroya bile almam ha. Oğlum herifler yirmi bin falan yapıyorlar lan. Aşağı. Yukarı. Şuna. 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 Buna. Oğlum bak çekilsenize lan. Niye yan yana bekliyorsunuz oğlum ya? İşte bu be. Sonunda. <clears throat> Güzel. Devam edelim. Güneş ışığı kolsuz üst almışız bu arada. Her türlü hediye açığız. Sıkıntı yok. Evet, maça başlayalım. Street Kings takımıyla oynayacağız. Bu maçı da yenersek herhalde karşımızda sadece forvetlerle üç plase gol atıyor. <clears throat> Atarsak güzel bir ödül var.
All right, here we go, people. It's your boy Truth back again for E A Sports.
Belki ödüllerinin şeyi var.
We're literally seconds away from kickoff. So come on, get off your feet and show your team some love.
Oyuncu Birliği. Bizim takımımız ve öbür takımı
All right, here we go. Are you kidding me?
C C. Ulan vuramadık.
You need to stop sitting on your hands, get up and shout. Make some noise.
Hop oradan yatamazsın koçum.
Lovely goalkeeping.
<clears throat> Şimdi yiyormuşum gibi. Aman yavaş. Çok güzel gördüm orayı.
And needs help here.
Mükemmel bir pas ve mükemmel bir gol.
They deserve the lead, and they've taken it. Here we go. They're one behind and they're still looking for the equalizer.
Hop yanlış yere attım, pardon. <clears throat>
They're exposed at the back here.
Hayır. İşte bu.
She stopped a certain goal there.
Bana bir sıfır yeter. Sıkıntı yok. Hadi Nick. Terlikli. Hop yavaş. <clears throat> Az daha et. Rovaşata'ya vuruyordu vallahi.
Just sixty seconds until half time now.
Olmadı.
Oh, this is a great chance. Oh, great stop.
Yapma be.
thirty seconds left until half time. Can they nick an equaliser in this one?
Topa çok sahip oldular gerçekten de. İşte bu.
Five, four, three. They got a bit of daylight now.
Ve gol. Son saniyede attık.
two nil.
Sonunda iki sıfır oldu. Zaten maç bitti gibi bir şey. Tabii ikinci yarı yoksa.
All right, all right, that's the first half over. We'll be back on the way shortly. But in the meantime,
Oldu, ikinci yarı mı var? Evet, devre arası ilk maç. Sonra ikinci yarıya başlayalım hemen. İlk yarı iki sıfır bitti. Güzel.
all right, we're up again. Great work from the keeper there. Need to watch the runners.
Hoppa! Mükemmel bir gol daha.
Lovely through, finished off with an even better finish.
Güzel bir asist. Güzel bir hareket.
And the ball's rolling again.
Good build up this.
Çıktı çıktı. Güzel.
Come on, people, let's support the team.
Bir şut daha olmadı.
Good tackle, good tackle.
Lan. Bizim adam gelmedi ki.
It's a decent ball there. They're dream now here.
Hoppa. Yalnız çok ısırıldım ya.
Oh, it's a bit late there. What a chance this is.
Kapat orayı. Güzel.
A good stop from the keeper.
Güzel.
Great block there. Lovely bit of skill.
Hadi be. İşte bu.
They've only gone and got another.
Bir gol daha.
Absolute domination today.
Ve maçın sonucu.
It's gonna look good in the edit.
Taggers.
Yeah.
Only one more needed to win it, and we're underway. Only sixty seconds remaining until full time. They're moving the ball well here. Can they take advantage?
Ne yaptı lan bu? Ta kaleye döndü.
Oh, good defending.
Ah, kaptırdık.
Into the last thirty now. What an opportunity! This keeper is solid as a rock.
Aferin lan Molly. Süper. Yine kaleye döndüler. Bonsor. Boksör gibi bir şey.
ten, nine, eight, seven, Six, five, four, three, two, one. All right, that's the game.
Topu kazandık derken
<clears throat> beş
olamadan maçı skoren bitirdik. Dostlar bu son durağımız.
Hey gang, sorry it's been a couple days, but uh, the edit just came back. The game looks great. Thanks for that. Maybe we could shoot another one if you make it to Dubai. But don't expect the same result.
Evet. Evet dostlar, Milano'dan sonra Sydney'de bitirdik. Bir sonraki bölümde de Paris'e devam edeceğiz. Bu Paris'teki arkadaşı ben geçen seneden hatırlar gibiyim ama bakalım. Orada bizi kim karşılayacak? Hep beraber göreceğiz ve oradaki maçı da yenmek için elimizden geleni yapacağız. Diyelim ve bugünlük de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.